Merhaba arkadaşlar, Atlas Akademi'ye hoş geldiniz. Chores ünitesinin 3. yani son bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi Present Perfect Tense'in ikinci dersini çekeceğiz aslında. Daha önce bahsetmiştik Present Perfect Tense'ten. Neydi? Present Perfect Tense'te hangi kalıpları öğrenmiştik? En başta zaten pozitif, negatif ve interrogative sentences, yani olumlu, olumsuz ve soru cümlelerini konuşmuştuk. Daha sonrasında ne yapmıştık arkadaşlar? Before, ever, never, superlative artı ever kalıplarını da görmüştük. Peki bugün ne yapacağız? Bugün de arkadaşlar already, just ve yet kalıplarını konuşacağız birlikte. Evet, nedir acaba bu already, just, already, just ve yet? Bunları iyice kavrayacaksınız arkadaşlar. Şimdi isterseniz already ile başlayalım. Arkadaşlar, already'nin kelime anlamı zaten demektir. Hatta biz buna çoktan da diyebiliriz. Yani nerelerde kullanılır already anlam bakımından? Yapılması beklenen zamandan daha önce yapılmış eylemleri anlatırken kullanırız. Mesela birisi bize, annemiz gelip der ki ödevini yaptın mı? Hani öyle bir sorar ki yani daha yapmadığımızı düşünüyordur. Biz de ona deriz ki I have already done my homework. Ben ödevimi çoktan yaptım. Let's watch TV. Hadi televizyon izleyelim. Yani burada mevzu ne olmuştur arkadaşlar? Çoktan halledilmiştir, yapılmıştır. Bir sonraki örneğe bakalım. She has already finished her project. O ödevini, projesini zaten bitirdi, çoktan bitirdi. Dışarıya çıkabilir. Yani burada da bitirme olayı beklenenden daha önceki zamanda gerçekleşmiş bir olaydır arkadaşlar. Peki şöyle bakarsak eğer already'nin konumlanması nedir? Already arkadaşlar have ve has'den sonra verb three'lerden de önce kullanılır. Yani araya girer arkadaşlar. Peki hangi tür cümlelerde kullanılır? Olumlu cümlelerde kullanılırlar. Evet, devam edelim. Zaten şöyle mantıken düşünürsek ben ödevimi zaten yapmadım. Ben ödevimi çoktan yapmadım. Böyle cümleler kuramayız biz İngilizce'de. Hadi Türkçe'de kurduk, onda da anlatım bozukluğu yapmış oluruz zaten. Ama İngilizce'de mantıken de uymuyor arkadaşlar. Evet, devam edelim just yapısıyla. Just'a dikkat ederseniz her iki örneğe de baktığınızda konum bakımından already ile aynı yerdedir arkadaşlar. Ve gerçekten de already gibi just da pozitif sentences'lara, yani olumlu cümlelere gelir. Ancak aralarında şöyle bir nüans farkı vardır. O fark da şu. Bakın, just az önce demek arkadaşlar. Yani bir olay oluyor ama çok kısa bir süre önce oluyor. Şöyle bir sahne canlandırın gözünüzde. Bunu herkes yaşamıştır hayatında, ben öyle inanıyorum.
Şöyle bir otobüsün arkasından baka kalıyorsunuz, dumanını soluyorsunuz. Yani o otobüsü kaçırıyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle durumda tam tam tamına just kullanmalık bir cümle, böyle bir olay yaşamış oluyorsunuz. Bakalım, oh my god, I have just missed the bus. S'miz biraz kaybolmuş ama şuraya yazalım. Aman Allah'ım, otobüsü az önce kaçırdım. Yani arkasından baka kaldım, durdurmaya çalıştım ama durmadı ve kaçırdım. Yani olay taze, dumanı üstünde tütüyor. Devam edelim bir sonrakine. Look at that delicious cake. I have just cooked it. Şu lezzetli keke bak. Ben onu az önce pişirdim. Yani öyle bir sahne canlansın ki gözünüzde mutfağa vanilya kokusu sarmış, üzerinden dumanlar tüten bir kek var ve siz bu cümleyi kuruyorsunuz. Yani bu cümleyi böyle elinizde dumanı tüten bir kek varken already ile yapmanız biraz saçma olmuyor mu? Niye? Çünkü already beklenilen zamandan daha önce yapılan eylemleri anlatırken kullanılıyor. Yani buraya gelemez. Ben çoktan pişirdim. Saçma oluyor. Ya da aman Allah'ım otobüsü çoktan kaçırdım. Zaten burada gibi oh my god, yani aman Allah'ım bir ünlem, heyecan cümlesi olduğu için bu olay daha yeni olmuş. Çoktan olsaydı sen bunu kanıksardın zaten, öyle değil mi? Evet arkadaşlar, just söylemiştik zaten, konum olarak ortaya gelir dedik ve şöyle bir örnek cümleyle devam etmek istiyorum. Burada bir dolap ve bir kitaplık görüyoruz arkadaşlar. Ve örnek cümlede şöyle bahsediliyor. These are a neat wardrobe and a neat bookcase. Buse has blah blah tidied them up. Bunlar düzenli bir gardırop ve düzenli bir kitaplık. Buse onları topladı, düzenledi. Ama ne gelecek acaba buraya? Şimdi ever'ı daha önce öğrenmiştik. Hiç anlamına gelirdi. Ama hatırlayalım, soru cümlelerine gelirdi. Buraya gelmesi mümkün değil. Hem anlam olarak hem yapı olarak olmuyor. Never'a bakalım. Never da hiç, asla demekti ve olumsuz durumlarda kullanılırdı. Yani burada düzenli bir gardırop ve düzenli bir kitaplık varsa Buse onu hiç toplamadı diye bir cümle kuramayız, öyle değil mi? Gelelim yet'e. Yet arkadaşlar birazdan göreceksiniz. Henüz, hala gibi anlamlara gelir. Şimdiye kadar anlamlarına gelir. Ve zaten yet'in konumu kesinlikle has'den sonra verb 3'den önce değildir. Yet birazdan göreceğiz. Cümle sonlarına gelir. Buraya yet de olmaz. Buraya gelecek cevap arkadaşlar just'tır. Buse onları az önce topladı. Onları az önce düzenledi. Yani olay çok taze, çok yeni. Peki diyeceksiniz ki hocam şıklarda bir de already olsaydı ne olurdu? Niye verilmemiş? Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya already gelseydi bu soru birazcık hatalı bir soruya dönüşürdü. Niye biliyor musunuz? Çünkü buradaki gardırobun ve kitaplığın Çoktan mı toplandığı yoksa az önce mi toplandığı ile ilgili bir vurgu yok. Zaten just ve already'nin farkını eğer istiyorsa, farkını size soruyorlarsa, şıklarda hem just hem already varsa arkadaşlar size mutlaka bir vurgu yaparlar. Ya görsellerle yaparlar ya da cümlenin içerisindeki diğer yan kalıplarla, yan cümleciklerle mutlaka bunun vurgusu yapılır. Olay çoktan mı yapıldı, az önce mi yapıldı? İşte siz de bu farkı eğer anlarsanız çok rahat bir şekilde soruyu çözersiniz arkadaşlar. Evet, devam etmek istiyorum. Yet'le devam etmek istiyorum. Yet'in anlamı arkadaşlar birçok anlamı vardır. Henüz, hala, şimdiye kadar anlamları bence sizin için yeterli. Mesela yet'in fakat anlamı da vardır, bağlaç anlamında, ama biz zarf olan anlamlarını konuşacağız bugün. Evet, bakalım. Şimdi yet iki tip cümleye gelir. Just ve already sadece pozitife geliyordu ancak yet negative sentences yani olumsuz cümlelere gelir ya da interrogative yani soru cümlelerine gelir arkadaşlar. Dilerseniz negatifle bir başlayalım. Melinda's husband hasn't done the washing up yet. Evet arkadaşlar, bakın yet cümlemizin sonunda. Ne yapmamış arkadaşlar? Melinda'nın kocası, eşi bulaşıkları henüz yıkamadı. Şimdiye kadar yıkamadı. Her iki anlamda oluyor buraya, gördünüz mü? Evet, olumsuz cümlelere yet getiriyoruz ve cümlenin sonuna getiriyoruz. We haven't visited Anıtkabir yet. Biz Anıtkabir'i hala ziyaret etmedik. Evet. Bu cümlede de ne var arkadaşlar? Şimdiye kadar yapılmamış bir olay var. Ben bunu already ile falan yapamam. Saçma oluyor. Bakın biz Anıtkabir'i çoktan ziyaret etmedik. Uymuyor ya da biz Anıtkabir'i az önce ziyaret etmedik. Bunlar uymuyor. Hem anlam olarak uymuyor hem de bakın yerleşim yeri olarak zaten yet cümlenin sonunda, diğerleri cümlenin ortasına gelirlerdi. Pardon, yardımcı fiille verb tree'nin ortasına gelirlerdi. Evet, devam etmek istiyorum. Şimdi sizi sorulara maruz bırakacağım. Şimdi arkadaşlar yet aslında öyle bir zarftır ki şurada kullandığım şekilde bu şekilde sorulduğu zaman aslında cevabı pozitif bir şekilde bekleniyormuş gibi sorulur. Yani hani bazen öyle sorular sorarız ki cevabını biliriz, yani o cevabın olumlu geleceğini biliriz ama gene de o soruyu sorarız. İşte bu gibi durumlarda genelde yet kullanılır ve Türkçe'ye çevirirken yet'in kelime anlamını pek vermeyiz biz. Niye vermeyiz Türkçe'ye çevirirken? Biraz cümle düşer. Bakalım ne demek istiyorum ben. Have you emptied the dishwasher yet? Eğer ben burada yet'in anlamını vermeye çalışırsam bakın cümle şöyle oluyor. Sen henüz bulaşık makinesini boşalttın mı? Biraz garip bir cümle değil mi? Türkçe'de genelde biz böyle cümleler kurmayız. Yani biz burada bulaşık makinesini boşalttın mı şeklinde çeviririz bu cümleyi ve aslında beklediğimiz cevap da bizim genelde yes, I have idir.
Bakalım, has she paid the bills yet? O faturaları ödedi mi? Bakın, henüz ödedi mi falan biraz tuhaf oluyor. Cümle düşüyor. O yüzden burada yet'i Türkçe'ye çevirmeye falan uğraşmayın. Ama yerleştirirken yerleştirebilirsiniz. Ve nereye yerleştirirsiniz? Cümlenin sonuna yerleştirirsiniz. Şimdi bakın. Bu soruları bir de şöyle de sorabilirsiniz. Ben bunu da göstermek istiyorum. Bu daha güzel oturuyor çünkü. Olumsuz soru. Haven't you emptied the dishwasher yet? Bakın, şimdi yet'in anlamını da çok rahat verebileceğim cümleye. Çünkü olumsuzla başladım cümleye. Sen hala bulaşık makinesini boşaltmadın mı? Bakın, böyle olduğunda oluyor ya da sen henüz bulaşık makinesini boşaltmadın mı şeklinde sorabiliyorum. Ya da hasn't she paid the bills yet? O henüz faturaları ödemedi mi? Şeklinde Türkçe'ye çevrilebiliyor arkadaşlar. Yani şunu da bilin, şunu da bilin. Yet'in cümlenin sonuna geldiğini bilin. Sorularda ve olumsuz cümlelerde kullanıldığını bilin. Bu sizi kurtarır arkadaşlar. Bu kadarını bilmeniz şimdilik yeterli diyorum. Ve ben biraz örnek soru çözmek istiyorum sizinle birlikte. İsterseniz başlayalım ilk sorumuzda. I haven't tried an extreme sport, bla bla bla. Bakın arkadaşlar. Şıklara bakalım. Already, just, yet, never. Bu bir present perfect tense sorusu olduğu belli. Bu zarfları da verdiğine göre benden konum istiyor. Yani konuma göre çözmemi istiyor. Bir kere şunu atarım. Bunu da atarım. Çünkü ikisi de buraya gelirdi. Olumsuz bir cümle bu. Never da olumsuzdur aslında. Never hiç demektir biliyorsunuz. Ama arkadaşlar, never'ın yeri şu ikisinin ortasıdır. Ve bir de never'da cümleyi şöyle yaparız. Hatırlayın. Hatırlamayanlar videoyu tekrar izleyin. Eğer never kullanacaksak haven't yapamayız. I have never tried deriz. Never'ın kullanımı buydu. Kelime olarak zaten olumsuz bir anlam taşıdığı için cümleyi olumlu, yapı olarak olumlu kullanırdık. Evet, bu yüzden never'ı da atıyoruz. Cevabımız nedir arkadaşlar? Tabii ki de yet'tir. Evet, devam edelim. She blah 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 diyen bir cümlemiz var. Bir tane de görselimiz var. Bu görsele göre she has just washed the clothes. She hasn't washed the clothes yet. She washed the clothes yesterday. She will wash the clothes. Şimdi tek tek çevirmem gerekirse will wash the clothes, o çamaşırları yıkayacak. Olmaz arkadaşlar. Görsel de yıkamış. O çamaşırları dün yıkadı. O zaman niye böyle bir görsel var? Şüpheli bir şık. She hasn't washed the clothes yet. O bulaşıkları, pardon, çamaşırları henüz yıkamadı ama yıkamış. O Çamaşırları az önce yıkadı. Tabii ki de doğru cevap. Yani bu da belki bir ihtimal işaretlenecek bir şey. Zamanı belli değil. İşte bunu dün yapmıştır belki diye bir mantık yürütebilirsiniz ama bu şık varken arkadaşlar ve bu görsel varken elimizde çamaşırları yeni yıkamış ve etkisi şimdiye devam eden, yani asma işi devam eden bir bayan var görselde. Bu yüzden doğru cevabımız A. Devam edelim başka bir soruyla, gene içerisinde present perfect tense barındıran bir soru. Wife husband konuşuyorlar. The dishes are not clean. I must do the washing up. Ne diyor arkadaşlar? Tabaklar temiz değil ya da tabak çanak temiz değil. Ben bulaşık yıkamak zorundayım diyor. Must zorunluluk bildirirdi. Bir önceki dersimizde konuşmuştuk. Ve eşi müjdeyi veriyor arkadaşlar. I already done it diyor. Bu have'in kısaltılmasıdır. Ben çoktan yaptım. Yani beklenilen zamandan önce yapılmış bir olay. Bakın eşi beklemiyor ve kocası bunu yapıyor. Ve eşi diyor ki ona really, gerçekten mi? You're so sweet dear. Yani çok tatlısın canım diye bir iltifatta bulunuyor. Önünde ne demiş olabilir? Bu çok kötü diyemez. Yes please, evet lütfen, ne alaka? Thanks a lot, çok teşekkürler. Evet olabilir. Never mind, boş ver. Niye boş ver desin ki? Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Devam edelim. Someone has left a an blah blah for me. Şimdi bazen kafalar karışıyor. Niye bunun ikisini de yazıyorlar? Size ipucu vermemek için yazıyorlar. Yani şık sesli harfle başlarsa önüne an alır, sessiz harfle başlarsa önüne e alır arkadaşlar. Ama ipucu vermemek için her ikisini birden kullanıyorlar soru kalıbında. Birisi benim için bir şey bıraktı diyor. Görselimize bakalım. Bunu çok önceden görmüştük biliyorsunuz. Message note'tur arkadaşlar. Not. Ne yapmış ama? Present perfect tense ile anlatmış. Biz demiştik ya hani daha önceden yaptığımız işlerin şimdiye etkisi varsa biz oralarda present perfect tense kullanırız. Evet bakın şimdiye etkisi var. Niye? Çünkü panonun üzerinde not var ya da buzdolabının üzerinde bir tane not var. O da şimdiye etkisi bu olayın. Evet, devam edelim. E-mail ne demekti? E-posta, letter, mektup, voicemail, sesli mesaj şeklinde Türkçe'ye çevrilebilir. 5. Brian and Edward are speaking. Where is your father? He is in the garden. What is he doing? Bla bla bla. Evet. Şimdi arkadaşlar buradaki kilit kelimemiz, bu soruyu çözebilmemizi sağlayan kilit kelime buradadır arkadaşlar. Burada baba ile ilgili sorular soruluyor. Önce babanın nerede olduğu soruluyor ve babanın bahçede olduğu öğrenildikten sonra present continuous tense ile, yani şimdiki zamanda bir soru daha soruluyor. Ne yapıyor? Bahçede olan baba bulaşık makinesini doldurabilir mi? Mm-mm. Cleaning the bathroom and mopping the floor. Banyoyu temizliyor ve yeri paspaslıyor. Uh-uh. Dusting the shelves and tidying the living room. Rafların tozunu alıyor ve oturma odasını toparlıyor. Bunu da yapamaz. Arkadaşlar biz buna garden chore demiştik.
Bahçe işleri. Yaprakları süpürüyor ve çiçekleri yani bitkileri suluyor. Evet, sadece bunu yapabilir bu baba bahçede. 6. Murat and Selim are speaking. How do you come to school? My house is near the school. So, evet, birçok anlamı olan so burada bu yüzden anlamına gelerek kullanılmış arkadaşlar. Bunu genelde karıştırıyorsunuz. Dikkat edin, bazen çok anlamına da geliyor. Diyor ki arkadaşlar, okula nasıl gelirsin? Benim okulum, pardon, benim evim okulun yakınında. Bu yüzden ne yapıyorum? I just walk about 2 minutes. 2 dakikada yürüyorum. I take the bus. Ha, burada aslında göstermek istediğim kalıp şu arkadaşlar. Just'ı ben az önce ne diye söylemiştim? Az önce diye anlatmıştım ama arkadaşlar her zaman just az önce anlamında kullanılmayabilir. Bazen only yani sadece anlamına da gelebilir. Her gördüğünüz just'ı az önce diye çevirmeyin. Zaten burada bir present perfect tense yapısı yok, öyle değil mi? Ne yapıyorum? 2 dakikada yürüyorum. Ne yapıyorum? Sabahları 6'da otobüse biniyorum. Babam beni okula bırakıyor. Burada da ne diyor? Her sabah okula trenle geliyorum. Yani okula yakın olan birisi ne yapar? 2 dakikada, sadece 2 dakikada yürüyorum der. Devam etmek istiyorum. Ella, Bella konuşuyorlar. Who does the housework in your house? Ne soruyor arkadaşlar? Evinizde kim ev işini yapar dedikten sonra Bella bir sürü iş sayıyor ve bu işleri yapan farklı farklı kişiler var bakın. My mother does the washing up and the laundry. Annem bulaşıkları yıkıyor, bulaşıkları ve çamaşırları yıkıyor. Babam yaprakları süpürür. Kız kardeşim halıları süpürür ve çöpü çıkarır. Böyle, pardon, ben çöpü çıkarırım. Ben de diyecektim ki bu konuşan hiçbir şey yapmıyor mu? Ve ben çöpü çıkartırım. Yani burada bir görev paylaşımı var arkadaşlar. Görev paylaşımını anlatan bir şık arıyorum. Annem bütün ev işini yapar diyor A. I like helping my parents. Ben yardım etmekten hoşlanırım ama bu sorunun cevabı değil. Ben evdeki sorumluluklarından nefret ederim deyip görevleri saymaz. We usually share the chores. Yani biz ev işlerini genelde paylaşırız diyen bir kişimiz var burada. Devam edelim Selin ve Jack'in sorusuna. Evet, bu da bir have to sorusu. Have to'nun soru şeklini göstermek istedim size burada. Hani have to zorunluluk bildirirdi ama nasıl soru sorulur? Ondan pek bahsetmemiştik. O yüzden burada böyle bir soru çözmek istedim. Do you have to help your mother with the housework? Present simple tense'deki do ya da does'la arkadaşlar have to kullanılır soru sorulacaksa eğer. Ne diyor? Ev işlerinde annene yardım etmek zorunda mısın? Jack ne diyor arkadaşlar? I must take the rubbish out. Yani çöpü dışarı çıkarmak zorundayım diyorsa ne der? No demez. Never demez. Of course not. Tabii ki de hayır. Bunu da demez. Sure. Elbette der arkadaşlar. Evet. Devam edelim 9. soruyla. Bir de must'ın soru şeklini göstereyim dedim arkadaşlar. Must da zorunluluk demekti, hatırlayalım. Ama must, have to gibi önüne do ya da does alarak soruya dönüşmez. Ne olur arkadaşlar? Direkt önüne soru kelimesini alarak Öznenin önüne geçer must. Normalde mesela şöyle kullanırdık. We must keep quiet. Sessiz olmak zorundayız. Sessiz olmak zorunda mıyız demek istiyorsak must we keep quiet şeklinde kullanırız. Ama burada bir tık daha bir soru daha sorulmuş. Yani yes no sorusu sorulmamış. Denmiş ki biz nerede sessiz olmak zorundayız? Keep quiet. In a park, parkta. In a street, caddede. In a hospital, hastanede. In a zoo, hayvanat bahçesinde. Doğru cevap bağırıyor zaten burada. In a hospital. Evet, bakın arkadaşlar, must soru sorulacaksa öznenin önüne geliyor. Have to da soru sorulacaksa cümlenin önüne do ya da does geliyor. Evet. Ve son soruyla arkadaşlar olayı bitirmek istiyorum. Bunu da niye kullandım bu soruyu? Çünkü ev işlerinin içerisinde şunu çok fazla göstermemiştim. O yüzden bir de bunu ekleyeyim dedim. Dicle sometimes must. Dicle'nin bir görevinden bahsediliyor. Yapmak zorunda olduğu bir şeyden bahsediliyor. Dicle de burada gördüğünüz gibi kardeşiyle ilgilendiği için must take care of his brother. Take care of ilgilenmek demektir arkadaşlar. Ya da take care of the baby falan şeklinde de çıkabilir. Bebekle ilgilenmek zorunda diye. Doğru cevabımız Bursa'dır. A olmaz. Odasını toplamak zorunda. Zaten bu her olması gerekir. Dicle bu kız çünkü. Study lessons, ders çalışmak zorunda. Bu da olmaz. Do the shopping, alışveriş yapmak zorunda. Bu da olmaz arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa'dır. Evet. Böylece 8. üniteyi bitirmiş olduk arkadaşlar. Chores ünitesini. Bundan sonra neler yapacağız? Örnek soru çözümleri yapacağız. Tabii ki 9. üniteyi de anlatacağız ama araya sınav teknikleri ve taktiklerini sokmak istiyorum. Biraz onlardan bahsedeceğiz. Çünkü biliyorsun ki sınava az kaldı. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.